Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu mükemmel bir periyodik sistem sorusu. Gelin bakalım soruya. Periyodik sistem üzerinde gösterilen bazı özellikler ok yönünde genellikle artmaktadır. Buna göre bu özellikler hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir dakika hocam. Siz bize periyodik özellikleri acemi kodlamasıyla öğrettiniz. Eğer bu kodlamayı bilmiyorsan hemen bir önceki videoya gidiyorsun, detaylıca öğrenip buraya geliyorsun. Şimdi neydi benim acemi kodlamam? Ünlü harfler yukarı doğru bakarlardı çünkü bunlar ünlüler, burunları havada. Ünsüz fakirler ise aşağı doğru bakacaklar. Şimdi fizikte hocanız size dedi ki kurban oldum. Bir periyodik özellik, şaka şaka, bir vektör yukarı doğru artıyorsa şu iki yönün bileşkesidir. Eğer bir vektör şu yöne doğru artıyorsa şu iki kuvvetin bileşkesidir dedi. Şimdi benim ünlü harflerim yukarı ve sağa doğru artarken ünsüz harflerim sola ve aşağı doğru artacak. Bakıyorum. Kimden başlayayım? Şöyle daha az görülen 3'ten başlayayım. 3 aşağı doğru artmış. Yani ya çap olmalı ya da metalik bazik özellik olması lazım. Çap olması lazım veya metalik özellik. Burada var mı? Burada var mı? Yok, bunlar da yok. Ama şu ikisinde var. Bu yüzden A, B, C elendi. Geldim diğerlerine bakıyorum. Hocam birinci okum yukarı doğru artmış. Yani bir ünlü harf. Çünkü ünlü harfler yukarı doğru artıyordu. Elektron ilgisi olabilir mi? Olabilir. Elektronegatiflik olabilir mi? Olabilir. Buradan eleme yapamadım. Geldim 2'ye bakıyorum. 2 numaralı okum sağa doğru artmış. Yani yine bir ünlü harfimin olması lazım. Atom çapı A ile... Hayır. Yarıçap C demektir. Bu yüzden bu olamaz. Cevabım E şıkkı olacak.